Selam millet. Evet, hala kötü bir kamera var. Normal. Çünkü siparişimi iptal etti Amazon'dan sipariş ettiğim eleman. Neyse. Ee, şimdi konuya geçelim. Bu videomda iki adet Shopify üründen bahsedeceğim. Bu ürünler direkt organik trafik ile oluşturulmuş ve yüksek satışlara sahip iki adet mağaza, iki adet ürün. Bu ürünleri şu an bugün siz başlayıp istediğiniz, hedeflediğiniz bir ülkeye sosyal medya üzerinden videolar oluşturarak Türkiye içerisinde olsun, yurt dışı olsun, Amerika olsun, Kanada olsun, Avrupa, Almanya olsun buralara pazarlayabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken bir sosyal medya hesabı açıp bu ürünlerin videolarını oluşturmak veya başkalarının oluşturduğu videoları alıp editleyip paylaşmak. Bunları nasıl yapılacağını da anlatacağım. En kolay yollarını anlatacağım. Ve zaten bunu göstereceğim iki sayfada direkt sosyal medya sayfası. TikTok tarafından ve Instagram tarafından tanınmış sayfalar. Biri Türk, biri yabancı olmak üzere iki adet ürün ve bu ürünler de aşırı derecede ucuz. Şimdi bunları pazarlayabileceğiniz ülkelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar göstereceğim birinci ürün bu. Bu ürün arkadaşlar aşırı derecede ucuz. AliExpress'te nasıl bulacağınızı bu tür ürünleri bunları da anlatacağım. Bu sayfanın otuz dört bin altı yüz takipçisi var. Direkt kendi kendine markalaşmış bir sayfa sosyal medya sayesinde. Ürünü aşırı derecede ucuz ve tamamen meme yapılmaya, yani sosyal medyada paylaşılmaya uygun bir ürün. Mesela ürünü bu, bu arkadaşlar. Birkaç örnek videosunu göstereyim ben size. Prototype olarak bunu düşündüğünü söylüyordu ben aslında. Aslında ürün bu. Ah. Ee, bu tür bir jelatin. Arabaları, oyuncakları sıkıştırmak için oluşturulmuş bir jelatin. Normalde e, takılarını koyuyorlar insanlar. Arkadaş buraya sadece jelatinini koymuş. Bu ürünü nasıl bulacağınızı şimdi anlatıyorum. İlk başta web sitesini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi direkt web sitesinin profiline koymuş zaten. Her sosyal medya pazarlamacısı gibi. Bu ürünü burada gördük. Ben şimdi diyelim bunu burada, bu resmi burada gördüm. Tek yapmam gereken şey bu resmi masa üstüne kaydedip ardından Converter sitesine koyuyorum bunu. Buradan bunu J P G'ye çeviriyorum. J P G'ye convert dedikten sonra yapmam gereken bir iş kalıyor. Tabi burada ben önceden J P G'ye çevirdiğim için on tane şeyi üye olup sınırsız yapabilirsiniz. Ben de bir video için bunu ay- ayarladım. J P G'ye çevirdim. Yapmam gereken şey alicex nokta com'a giriyorum. Ürünü buraya koyuyorum. Ürünün bin bir türlü varyasyonu var. Bunu alıyorum. Herhangi bir AliExpress sitesi. Ve gördüğünüz gibi ürüne ulaştım. Ürün on dokuz cent, altmış sekiz cent shipping'i var. Bu ürünü dropshipping yapabilirsiniz. Bu ürünü Instagram üzerinden, TikTok üzerinden paylaşabilirsiniz ve çok güzel satışlara ulaşırsınız. Yorumlardan da fotoğraf alabilirsiniz isterseniz. İsterseniz bu ana fotoğrafları alabilirsiniz. Normalde ben Etsy'den satıcılarıma, ki bunu Etsy ürünü olarak tavsiye etmiyorum. Edebilir miyim? Edebilirim ama tavsiye etmiyorum. Ee, yorumlardaki fotoğrafları eğer Etsy satacaksanız yorumlardan almanızda fayda var bu fotoğrafları. Yüzlerce fotoğraflı yorum geliyor. Hallettiniz diyelim. Bunu nerelerde pazarlayabilirsiniz? Birincisi bunun bir Türkçe sayfasını oluşturup bunu Türk, Türkiye'den pazarlayabilirsiniz. Zaten bu kendisi TikTok'ta paylaştığı gönderileri burada paylaşıyor Instagram'da. Siz yapacağınız şey bir tane bu üründen örnek sipariş edebilirsiniz veya gidip bunun videolarını alıp Türkçe çevirebilirsiniz. Bunu yapan çok insan var. Bu da bir taktiktir. Yani Türkçe alıp şey, İngilizce videoları alıp Türkçe altyazıyla paylaşıyorsun. Bum, kendi, kendi trafiğini çekmeye başlıyorsun. Veya bu ürünü başka nerede pazarlayabilirsin? Benim aklıma şu geldi. Burada gördüğünüz gibi sadece Hot Wheels arabalarını koymuş buraya. Burada bildiğiniz sadece arabalar falan var. Şimdi Düşündüm. Ben bunu nerede pazarlayabilirim? Hop. Gittim e, Pinterest nokta com'a girdim. Aklıma bu geldi. Pinterest'te ben ne tür fotoğraflar buluyorum genelde? İşte Hot Wheels'ın fotoğraflarını buluyorum. E, Hot Wheels arabalarını ben reklam çıkabilirim burada. Ne yazacağım buraya? Cars. Direkt Pinterest'te ben Hot Wheels Cars kısmına bu tür, bu bölüme ben bu ürünü koyabilirim. Ve arkadaşlar direkt e, Jewelry kısmına ben gidip bu ürünün reklamını çıkabilirim Pinterest üzerinden. Bunu da bir pazarlama taktiği olarak düşünebilirsiniz. Gayet de mantıklı olur. Jewelry kısmına giderseniz jewelry takılarınızı gidip bu kutu içerisinde fotoğraflarını çekersiniz veya internetten böyle fotoğraflar bulursunuz. Gidersiniz paylaşırsınız ve satış yapabilirsiniz bu konuda. Çok da güzel satarsınız. Ee, çünkü bildiğiniz koleksiyonerler veya işte bu tür şeylerden hoşlananlar, süslük olarak camına, duvarına veya masasına koymak isteyenler, düşünsenize size kız arkadaşınız bir gelin bu kapağı kolye olarak düşünün. Siz bunu sürekli her yere takamayacağınız için aldınız, bilgisayar masasının kenarına koydunuz, ofis masasının kenarına koydunuz. Böyle düşünün. Bunları nerelerde pazarlayabileceğinizi düşünün. Yani bu da bir tür ihtiyaç aslında. Bu ürün bu kadardı. Bir diğer ürün arkadaşlar. Türkiye'den bir arkadaş yapıyor bunun reklamlarını. yirmi bin takipçiye ulaşmış. Yaptığı şey nedir arkadaşlar? Bildiğiniz bu led ışıklar var. Bu led ışıkları bir pazarlıyoruz. Bunlar sadece e, bu tür piksel resimler var. Bunların telefon uygulaması var bu şeyin. Telefon uygulamasından bu hangi piksel resmini çıkartacağını siz ayarlıyorsunuz. Böyle telefon, e, arabanın bir köşesine koyabiliyorsunuz veya çantanıza da koyabilirsiniz. Böyle çantalar da var. Mesela bu. beş yüz yetmiş altı T L ücretsiz gönderim Türkiye'ye. Siz bunu gidip bin T L'ye satabilirsiniz. Başka ne söylüyorum? Bunun gibi binlerce ürün var. Bunu nereden pazarlayabilirsiniz? Örnek olarak bir tane ürün alın. Türkiye içerisinde satacaksanız kendi videolarınızı çekmeye başlayın bu şekilde. Veya gidin e, yine ürünü satın alın veya bu tür satıcılardan, başka yabancı satıcılardan bulun. Kanada'ya gidin bunun e, reklamını yapın. Almanya'ya gidin bunun reklamını yapın. E, en çok arabalar nerede var? Amerika'ya gidin bunun reklamını yapın. Dubai'ye, Kuveyt'e, bu ülkelere gidip buraların, bunların, bu ürünlerin reklamlarını çıkın arkadaşlar. Direkt sadece her yeri Amerika'yı dropshipping olarak düşünmeyin. Dünyanın her yerine ürün satabilirsiniz. Gidip mesela Arapça reklam çıkın. Arapça videolar oluşturun altyazıyla. Gidip bunları kendi Arap ülkelerine paylaşın. Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da falan. Gidin Almanca videolar oluşturun. Zorlanacağınızı düşünmüyorum Almanca videolar üret-, üretmekte. Bir adet ürünü bu şekilde paylaşmak istedim. Bunların mesela bunun kendi siteleri var mı? Mesela bu çok güzel bir ürün. Bunu Türkiye'de satan kişi çok mantıklı düşünmüş. Ben adlarını sevindim. İnşallah gelirleri artar. İnşallah bu videoları görüp başkaları da satın alır diye düşünüyorum. Çünkü mantıklı bir ürün, ticareti yapılabilecek bir şey. Bunun gibi bir ton ürün var. Gelip bu ürünü mesela Almanya'da pazar, pazarlamasını yapabilirsin dropshipping olarak. Amerika'da yapabilirsin. Kanada'da yapabilirsin. Bunları nereden paylaşırsınız? Mesela ben dedim ki demin bu ürünü buldum. Bu ürünü e, AliExpress'ten buldum, bu jewelry ürünü. Nereden arattım? Ben gittim TikTok'tan arattım. Bunlar çoğunluğu yeni yeni paylaşılmış arkadaşlar. Bu ürün on birinci ayın on beşine paylaşılmış. Hepsi yeni yeni gönderimleri. Yapmanız gereken şey birkaç ürün alıp bunları e, kendi videoların, kendinizin videolarını çekmesi. Bu kadar basit. E, video bu kadardı. Ayrıyetten birebir danışmanlıklarım hala devam ediyor. Her ay belirli bir miktarda kişiyi danışmanlığa alıyorum. Ücretli danışmanlık bu. Discord'uma katılmanızda fayda var. Discord'uma katılmayı unutmayın. Ayrıyetten her cumartesi veya pazar günü müsait olduğum vakitlerde canlı ders yapıyorum. Ee, bir ton yeni şey çıkacak. E-kitabını da tam çıkartamadım daha. Yakın zamanda onu da çıkartacağım. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere.